Bas.
Sen nereden çıktın kızım?
Akıllı olun. Aklınızı alırım. Hele bir dokunun. Bakın sonra ne oluyor? İkile. İkile hadi.
Tam dalacaktım sen geldin ha. Ama iyi oldu. Sonra dönecektim al başına belayı.
Neyse ya sen takılma boş ver. Bu tipleri sabaha kadar dövsen az zaten.
Doğru diyorsun.
Hop.
Kim lan bu?
Yeni sanırım. İlk kez görüyorum. Tamam lan abartma sen de yürü.
Acil bir durum olursa siz beni ararsınız telefonla, tamam? Kolay gelsin.
Taylan.
Canım hoş geldin. Geç otur. Gel. Bir şey içer misin?
Yok, teşekkür ederim, iyiyim ben.
Hayırdır, neyin var?
Taylan sen benim en eski arkadaşımsın. Ben kimseden kolay kolay bir şey isteyemem biliyorsun. Akıl istemeye geldim.
Kızım söylesene ne olduğunu.
Babamın bir arkadaşı bütün borçlarını babamın üstüne yıkmış. Dün gece de babamın gözünün önünde intihar etmiş. Sabah babamı karakola aldılar. Borçlar yüzünden de neyimiz var neyimiz yok her şeye el koyuldu. Bir de biliyorsun aylardır maaşlarımızı ödemiyorlardı doğru düzgün. Ben bugün şirkete gittim, sabah projemin üstüne yatmaya çalıştılar. Ben de istifa ettim.
Ne diyorsun ya? Dur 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 Tek, teker teker başlayalım. Birincisi sakin olacağız. İkincisi Ahmet amcanın durumu ne? Yani avukatı kimdir?
Murat ilgileniyor. Umutsuz konuşmadı.
Tamam. Üçüncüsü de borç ne kadar biliyor musun?
Tam bilmiyorum. Ama çok. Yani borcun asıl sahibi intihar etti işte, oradan hesap et.
O zaman şöyle yapalım. Sen borcu meblağını öğren, ben de ona göre kredi çekeyim. Hı?
Hayır Taylan, ben borç falan istemiyorum senden. Evde herkes çok dertli. Murat desen annesini bıraktı, benim babamla ilgileniyor. Ben dertleşmeye geldim sadece.
Tamam dertleşelim ama çözeceğiz de bu problemi değil mi? Birlikte.
Taylan.
Ay kardeşim beni uğurlamaya mı geldin?
Evet. Ben de Londra'ya gidiyorum ya yarın. Gitmeden seni bir yakalayayım dedim.
İyi yaptın, sağ ol kardeşim.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Zeynep, ben senin iş mevzusunu çözeceğim bugün. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Tamam, tamam halledeceğim ben.
Yalnız gençler ben çok geciktim ya. Kalıp muhabbet etmek isterdim. Seninle de hiçbir şey konuşamadık ama uçağı kaçırırsam Sinem beni öldürür.
Tamam sen hadi çık. Balayı dönüşü belki Londra'ya yanıma uğrarsınız.
Olur, güzel olur. Ceren'e selam söyle. Tamam hadi görüşürüz.
İyi yolculuklar.
Sağ ol.
İyi günler.
E, pardon ben konuşmalarınızın bir kısmını duydum da istemeden. Ya elimden bir şey gelirse ki gelir destek olmak isterim.
Öyle mi?
Evet. Mesela para meselesine gelince e, ben size veririm. Sizin elinizde olunca geri ödersiniz. Ya babanız hakkında da emniyete tanıdıklarım var. Onlardan bir görüş alırız. Ha bir de e, meslek neydi sizin?
Konuşmanın tamamını dinlemişsin.
Yok dinlemedim yani kulak misafiri oldum diyelim.
Yok yok misafirlik falan değil. Bayağı ikamet almak seninki. Bir de üstüne yok para vereyim, yok emniyette tanıdık falan. Ben senden yardım istedim mi? Sen nereden buluyorsun hayatıma bu kadar müdahale etme hakkını?
Bütün bu öfke destek olmak istediğim için mi?
Kimsenin yardımına ihtiyacım yok benim.
Gel bakayım öyle. Ablam varken konuşamadık. Sohbetimiz yarım kaldı. Değil mi lan?
Aynen öyle kardeşim. Ya bir gidin ya.
Konuşalım dedik. Laf dinle.
Ya çekilsene.
Çekilmezsen ne olur lan?
Yeter lan yeter! Lan yeter lan yeter!
Ali ne yapıyorsun sen?
Hocam Hocam ama.
Gel bakayım benimle. Gel benimle.
Dağıldık kankalar. Ben kesin kalırım Ayhan Hoca'nın dersinden. Almıyor kafam. Kaç gece sabahladım bir de.
Sorma vallahi. Boş kağıt verdim.
Hayırdır? Senin sesin çıkmıyor. Yine en kral notu sen alacaksın değil mi?
Ya kolaydı aslında ya. Ne bileyim, hocanın derste anlattığı şeyler işte.
Tabii tabii. Adam cins abicim. Ne biçim soru sordu ya? Yaptı yine yapacağını. Yamulduk.
Nasıl geçti çocuklar? Zorlanmayın diye tek bir soru sordum. Bu iyiliğimi de unutmayın sakın.
Finalde toparlayacağız artık hocam. Dağıttınız bizi.
Abartmayın canım. Yapan nasıl yapıyor? Bakın Elif'e. En yüksek notu sen alacaksındır yine.
Bilmem ki hocam.
Yok yok biz biliyoruz seni. Neyse bu akşam okurum kağıtlarınızı, yarın öğrenirsiniz notlarınızı.
Acele etmeyin hocam. Zaten belli bizim notumuz.
Neyse görüşürüz.
Güle güle.
Görüşürüz hocam.
Ali lan, dakika bir gol bir oğlum lan. Sen niye bulaşıyorsun oğlum heriflere?
Ya ben niye bulaşayım? O bana bulaştı. Hala diyorsun niye bulaştın? Seni görünce bir şey yapamadı ya. Rahat duramadı tabii.
Ya sen bu heriflerin huyunu suyunu bilmiyor musun? He deyip geçeceksin işte.
Kafam babama bozulmuştu. O da bulaşmasaydı. İyi oldu bebeğe.
İyi oldu. Babamlar yarın geliyor oğlum. Müdür okula çağırdı bir kere. Sen eve gidince ne hesap vereceksin onu düşün. Neye kilitlendin?
Baksana lan çok güzel. Melek melek.
Biraz sessiz bir tip gibi ama sanki.
Olsun. O konuşmasa da olur. Gözleri yeter onun. Bir de aynı sınıfa düştük.
Öyle mi lan?
Ya şaka gibi. Daha muhabbete giremedim ama. Yarın bir muhabbete gireceğim.
Gir. Gir de bu kız sana bakmaz, ben sana diyeyim.
O ne demekmiş ya öyle?
Görürsün.
Asıl sen görürsün.